E bence şu anda Türkiye C S G O oyun Counter Strike'ın en iyi oyuncusu elbette XANTARES görünüyor. Her ne kadar H L T V sıralamasında Woxic daha önce on ikinci sıraya kadar yükselmiş ve H L T V'de top yirmiye giren oyuncu olmuş olsa da e, ben hala Xantares'in takımdaki oyuna bakıldığında, kariyerine bakıldığında Xantares'in hala e, T R C S'nin en iyi oyuncusu olduğunu düşünüyorum.
Bana göre T R C'sinin en iyisi XANTARES. Çünkü bu zamana kadar göstermiş olduğu performans, e, Big'de göstermiş olduğu özellikle dünya birinci oldukları zaman iyi bir performans gösteriyordu.
Bence XANTARES. Çünkü özellikle Big Clan zamanında H L T V Top birde e, bir süre kalmış olması, oyuna getirdiği XANTARES Big tabiri, e, kendine has aim mekaniği, kendine has movementlarıyla XANTARES bence Türkiye C S'sinin en iyi oyuncusudur.
Türkiye'deki en iyi Counter Strike oyuncusu yetenek açısından XANTARES olabilir ama benim görüşüm net olarak Woxic. Çünkü Woxic'in uluslararası edindiği başarılar ve e, kendisinin bireysel bazda top yirmi sıralamasında dünya çapında e, on ikinciliği bence çok kolay erişilebilecek bir durum değil. O yüzden benim cevabım Woxic olacak. Tabii ki burada muhtemelen daha fazla XANTARES cevabını göreceğiz ama e, benim için net olarak sorunun cevabı Woxic.
Bence açıkçası XANTARES. Çünkü ya burada zaten hani baktığımızda iki isim akla geliyor en temel olarak. XANTARES mi yoksa Woxic mi? Yani uzun süreli bu işi kim daha iyi yaptı? XANTARES. Ee, geçtiğimiz iki, iki buçuk aylık, üç aylık dönemde H L T V'de inanılmaz, inanılmaz istatistiklere kim imza attı? XANTARES. E yani bu da biraz sorunun cevaplarını ortaya çıkartıyor diyebilirim.
Türk C S G O tarihindeki en başarılı isim bence XANTARES. Çünkü kendine ait bir peak'i var. Bir marka değeri var. Ve en fazla tarihte en fazla headshot oranı çıkaran oyuncu. Yani bunu H L T V istatistiklerinden de görebilirsiniz. O yüzden bence XANTARES.
Bence en başarılı C- Türk C S G O oyuncusu Woxic. Yani e, benim gözümde bu tartışmaya kapalı bir konu açıkçası. Çünkü e, Woxic A W P kıtlığının olduğu bir dönemde öyle bir ortaya çıkmış bir oyuncu ki yani tüm C S G O dünyasına e, ismini tekrar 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 ettirmiş bir oyuncu. E, bununla birlikte MOUZ'la Hellraisers'la birlikte çok önemli başarılara imza attı. Hatırlayacaksınız, E S L Pro League şampiyonluğu var. Bu bence T R C S G O'sunun kazandığı en büyük şampiyonluğu bir oyuncu bazında. Ki iki bin on dokuz yılında da H L T V Top yirmi sıralamasında Top on ikiye yerleşmiş bir isim. Bunu da başaran tek, e, Türk C S G O oyuncusu. O yüzden Woxic bana kalırsa şu an Türk C S G O'sunun en başarılı oyuncusu.
Bence kesinlikle XANTARES. Xantares'i hiç izlememiş olsanız bile Xantares'in verilerine baktığınızda, istatistiklerine baktığınızda ve kariyerine baktığınızda da bunun izlerini zaten görebiliyorsunuz. H L T V'ye göre yakın dönemde son üç ayın en iyi oyuncusu seçildi. Ve ekstra olarak da yani kariyerine bakıyorum, şöyle bir istatistiklerine bakıyorum. Bu bile yeterli. Ama Xantares'i izlediğinizde size özel bir şey hissettiriyor. Ben bu oyunun en iyi oyuncularından bir tanesiyim kesinlikle dedirtiyor. Bana göre zaten dünyanın en iyi beş rifle'ından bir tanesi.
Benim için her zaman Paz'dı ve her zaman Paz kalacak.